<clears throat> Arkadaşlar şu an Blockman Go'ya devam ediyoruz. Biraz önce çok oldu diye kapatmıştım. Ve şu an full elmas setim. Her şeyim büyülü. Çok aşırı zenginim. Ben şu an ölemem. Bakın. Bu geriye dönük çok işe yarıyor. 25 tanecik geriye dönüğüm var. Bakın ne işe yaradığını göstereyim. Bu öteki videonun devamı, yani part 1 olarak göstermeyeceğim. Part 2, part 1 diyeceğim. Göstereceğim yani kısacası hangi part olduğunu. Ne oldu bana? Ha. Doğru, Allah'tan geriye dönük atmışım. <laughs> Yoksa 7 canım gidiyordu arkadaşlar. Bu kim? Kim lan bunlar bizim yerimizde?
Aa, bende sınırsız var.
Kim bunlar bizim yerimizde gezinen adamlar? Kim bunlar? Vurma sen bana. Sen bana vurma ama. Ama ben sana vurduğumda tek yiyorsun.
Hayır!
Ne oldu?
Hayır ya!
Maalesef ağlıyor şu an. Kaybettim mi? <clears throat> Dur bekle. Bitireceğim işlerini, bekle. Bitirim ikili yapacağım, bekle. Arkadaşlar şu an Salih kaybetti.
Bende sonsuz şey vardı biliyor musun? Bir tane ejderha alınca sonsuz oluyor.
Nasıl lan?
Bildiğin.
Oğlum lan çok güzelmiş. Keşke ölmeseymişsin. Bak şimdi ne yapıyorum. Sen dört canla bana mı gelmeye çalışıyorsun sanki? Dur bekle. Hop. Şöyle alıp. Sen kaç yaşındasın da yanıma geliyorsun? Uf.
Benim eşyalarım biliyor musun?
Evet.
Birçoğu. Ender Dragon var mı orada?
Ben full setim şu an. Yok yok. Galiba yok yani.
Ender Dragon varsa benimdir.
Dayı düşüyorum ben.
Benimdir.
Dayı düşüyorum.
Değil mi ölüyorum? Ben de şey olmadığından biliyor musun? Altına.
Galiba bu videonun devamı ejderha var mı baksana.
Yok. Ben de ejderha var.
Ben o adamı buraya çıkartmayacağım. Yoksa ölürüm. Hayır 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 hayır. Maç bu kadardı arkadaşlar. Oh, birazcık yorulduk ve oyundan çıka basıyoruz. <clears throat> Size bugün bedava gem al, yani eğer birlikte oynamak istiyorsanız ismimi de göstereyim. Ve şöyle bir şey var. Buradan gidip şey yapabiliyorsunuz. Buradan gidip görevleri yapıp şey yapabiliyorsunuz. Mesela buradan gem falan onu alabiliyorsunuz. Göstereyim ben buradakilerini aldım.
Ben de bir şey alacağım oradan.
Ve bakın şu an bende 175 gem var. Yani Salih şu an koltuğa sürtündü. O yüzden. Ve bunu alacağım. Şunu almak çok istiyorum ve alacağım da galiba. Bunu alacağım galiba. Çok güzele benziyor. Ve videomuzu, evet, videoyu şimdi bitirmeyeceğim. Burada <clears throat> bazı şeyleri göstereceğim. Yani gem alabileceğin şeyler 1, 2, 3. Şu VIP var. Perfect var. Gem olan, yani elmas olan bütün şeyleri tıklayın. Ve benim gibi bu kadarcık gem kazanın. Ve